Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hayırlı geceler diyelim. Akşamlardan çıktık artık, geceler diyelim. Akşamki dokuz buçuk canlı yayınımızda internette sorun vardı, seste sorun vardı. Bugün yine bir canlı yayın açtık. Bu saatte bizi izleyenler de vereceğimiz hisseden faydalansınlar dilerim. Öncelikle Tera hisselerini bir köşeye koyacağız. Bu konuda D F İ e, yine bir fonun Atlas birinci serbest fonun D F İ'nin <clears throat> hissesinden birini vereceğiz. Yani D F İ'nin fonunda olan. Yalnız D F İ'nin Atlas birinci serbest fonun Işıklar Holding'ini es geçiyorum. Bugün tavan yaptı ama Ağustos'tan beri on üçlerden geldi. Hani D F İ kazandırdı. D F İ fonu yıllık yüzde üç yüz elli beş gibi bir kazanç sağladı. Herkese hoş geldiniz. Şeyda Hanım selamlar, Ali Türker selamlar. Hayırlı geceler dileyelim. Ahmet Aydın hayırlı geceler. Lidya gidecek. Lidya'yı buralardan toplayın. Ee, Lidya bugün güzel de hareketler yaptı. Lidya gidecek. Tekin Lidya gidecek. Şöyle ben e, konuyu dağıtmayalım arkadaşlar. Bir hoş geldiniz diyelim. Gece canlı yayınımızda birlikteyiz. Bu saatte bizi izleyenler de faydalansın diyelim. Ee, yani Işıklar Holding e, yine D F İ'nin, D F İ biliyorsunuz fon. E, Tera fonundan sonra ikinci güzel kazandıran bir fon. Ee, Işıkları biz gündemimize almıyoruz. Zaten zarar açıkladı. Bilançosu da güzel değil. Ağustos'tan beri on üçlerden elli beşlere kadar yükseldi. Bugün de elli beş tavan yaptı. E, yeterince yükseldi. E, ışıklara bulaşmayalım. E, Atlas birinci fon topluyor. Çünkü fon topladığı zaman gidiyor. E, ışıklar da fon topluyor. Ama biz ikinci hissesine, e, birinci hissesi, o hissesi olan ışıklar zaten gitmiş. İkinci hissesi olan e, eczacı ilacı, Eczacıbaşı ilacı e, orta vade sizlere. Tabii ki S P K'nın uyarısını yapalım. Alsat tavsiyesi vermiyoruz. S P K'nın uyarı gereğince de alsat tavsiyesi vermiyoruz. Verdiğimiz hisselere kendi yorum analizlerimiz. Özlem Özçelik, konuyu dağıtmayalım diyorum ama şöyle Agrot'u da hemen bir kısaca değineyim. E, Agrot'un e, yine bir teknoloji alanında işte böyle suni kenevir üretim yerleri alacağı <clears throat> söyle ama ben Agrot'un kaplarına pek şey yapmıyorum. Bölünmesini bekliyorum o zaman. <clears throat> Hayır, şapkayı çıkarmayız. Şapka bizim simgemiz. Eczacıbaşı ilaç D F İ'nin fonun topladığı bir hisse olarak yüz yüz otuz bin lotu var. altı yüz seksen beş bin sermayesine rağmen iki buçuk milyar karı var. Son bilançosu da iki buçuk milyar. Çok güzel karı var. Eczacıbaşı'nın çok güzel karı var. yüz on bir, yüz on ikilerden düştü buraya. yüz on bir, yüz on ikilerden düştü buraya. Ee, şu an yüz ikilerde bence Eczacıbaşı orta vade güzel göz kırpıyor. Ayrıca de e, T F İ fonu, Atlas fonu topluyor. Fatih Oğraş, e, ben T F İ fonu anlatırken tabii ki Tehol'ü sormuş değerli kardeşim. E, Teralar bu aralar satışta ama bence bugün artık Tehol döndü. Tehol artık. Hani toplamaya bakmayın. E, bir elimizdekilerini bir toparlasın bakalım. Uzun vade söyledik Mehmet kardeşim. Yeni gelen arkadaşlar bir kanalımıza hemen bir abone olalım. Beğenilere bir basalım. Hayırlı geceler Ramazan Güder. İsim değişikliği yapsın. Peker G O yükselişleri olacak. Ee, Ramazan Güder değerli kardeşim benim. Yeni gelenler kanalımıza abone olsunlar. Beğenilere bir basalım. Bülbül Vinç karı güzel, e, sermayesi düşük. E, bu silkelemeler olacak yani. Çünkü borsa zaten şu an silkeliyor. Yani bütün hisselerde aynısı geçerli. Söylediğim gibi bugünkü hissemiz e, Eczacıbaşı İlaç. D F İ yani e, Atlas Yatırım topluyor. Fondaki ikinci hissesi. Karı iki buçuk milyar. Hem son bilançosu hem önceki toplam karı iki buçuk milyar. Yani karı çok çok güzel e, Eczacıbaşı İlac'ın. E, bence Eczacıbaşı İlaç e, yüz ikilerde şu an ama daha gider. yüz otuz sekiz milyon pilot var. Grafiği de güzel. yüz on ikilerden falan düşmüş. Esma Hanım selamlar. Kadir Çetin aleyküm selam. Ne kadar uzun vade, nereye kadar yüz T L altına inecek demiş. Evet. <clears throat> Bülbül San hocam temettü verecek düştü demiş. Çünkü yaprağın da zaman artık yaklaşıyor Halit Türker. Bu arada kırk kişi var. Şöyle beğenilere basalım bu saatte. Gecenin bir vakti canlı yayınımıza katılan herkese teşekkür ediyoruz. Beğenilere basalım. Bir kanalımıza abone olalım arkadaşlar. Bu geceki hissemiz Eczacıbaşı İlaç. Lidya'yı sordu hemen açılışta bir arkadaşımız. Lidya şu an on iki bin yedi yüzlerde, bence dipler. Lidya Enerji'yi toplayın, korkmayın. Lidya Enerji sizleri yanıltmaz. Çünkü burası dip. Dip yerini biliyoruz. yirmi binleri gördü. yirmi binlerden tekrar dipler geldi. Bu sefer yirmi beş binleri görecek. Anıl, hayırlı akşamlar. <coughs> İbrahim Özgün hoş geldin. Yükselişe geçerim abi demiş. Geçecek inşallah.
<clears throat> Yan tahtalar bugün berbattı. Artık yan tahtaların devri bitti diyorlar. Çoğu gitti. iki x, beş x olan var. Sıra BIST otuz, BIST evet, BIST otuzlarda hareketlilikler var doğru. BIST ellide de var. Hayırlısı olsun yani BIST otuz, BIST elli de yükselsin. Neden yükselmesin Mehmet kardeşim? Verto önümüzdeki yani daha bir aylık bir zaman bile geçmedi. Şeyde T M F'nin eline geçti. E, yükselişler olacak. Onu söyleyeyim. Bugünkü ışıklar, ışıkları, Işıklar Holding yeterince yükseldi. elli beşler yükseldi. Tavan da yaptı. Dikkatli olun. Tabii ki fon topluyor ama fonun hisselerine de güven olmadığını telefonda gördünüz zaten yani. <clears throat> Yeni gelen arkadaşlar bir kanalımıza abone olsunlar. Bu saatte bizi izleyen herkese teşekkür ederiz. Tabii ki yarın işe gidecek, okula gidecek, çalışma hayatı olanlar bu saatte bizi izlemiyordur. Ama gündüz e, sabah izlediğinde de e, beğenileri basıp kanalımıza bir abone olsunlar değerli kardeşlerim. WhatsApp numaram beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir. Açıklama kısmında WhatsApp numaramız mevcut. Oküz Gözü hoş geldin diyelim. Kanalımıza abone oldun mu Oküz Gözü kardeşim? Seni yeni görüyorum buralarda. İpek'in ismi değişecek. Türk Enerjileri olacak. yirmi dört Kasım'da Öğretmenler Günü, Pazartesi günü. Yan tahtalar tehlikeli. Bugün sinyal verdi. Hepsi küçük yatırımcıyı kalktıracaklar demiş. Öküz Gözü İpek'e isim değiştirecek. Koza altın isim değiştirecek. Koza A altın değiştirecek. O yüzden e, güzel bir hareketlilikler oldu aslında bu ara ama daha gider yani. Devam. Yani isim de değiştirse, isim değiştirdikten sonra artık e, isim olarak da Türk Madenleri, Türk Enerji olarak devam edecek. O yüzden İpek'e varsa elinde devam et. Yani şimdi fonların hisseleri toplanır mı? Ee, hani zaten öyle fazla bir e, uçar kaçar fonlar yok. En önemli fon Terafon ve D F İ. E, Terafonların da şu aralar düştü. Biz D F İ'nin hisselerine bakıyoruz. Işıklar var. E, o da yeterince yükseldi. İkincisi de Eczacıbaşı'nı. Ben Eczacıbaşı, Eczacıbaşı'nın bilançosunu çok beğendim. Bu bilançoyla Eczacıbaşı e, bu bilançoyla iki buçuk milyar bir bilançosu var. Hani altı yüz küsür bir e, sermayesine rağmen çok güzel bir kar. Bu kar e, güzel. Eczacıbaşı bir sağlık sektöründe zaten kışa doğru gelirken yüz küsürlerde, yüz ikilerde alınır. İpek var elimde, Peker G, Peker G'ye iyi kazandırdı bana demiş. Helal hoş olsun. Pehol, Tehol, Pehol, Peray da duman edecek galiba demiş. <clears throat> Yeni gelen arkadaşlar bir kanalımıza abone olsunlar. Bakıyorum yeni gelen arkadaşlar var. O yüzden söylüyorum. Yeni gelenler hemen şöyle bir beğenilere basın. Kanalımıza abone olun. Hocam telefonu hakkında bilgi verir misiniz? Limit var mı demiş. Ne konuda limit var mı onu anlamadım Mahmut Karasu yani. Peker G O, Tera G O olunca yirmi T L olur mu? İnşallah olacak Coşkun Koç. Satış yerleri WhatsApp grubunda olacak. WhatsApp numaram beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir. WhatsApp'tan yazabilirsiniz değerli kardeşler. <clears throat> Evet, e, çünkü e, dokuz buçuktaki canlı yayınımızda ses falan kesildi. Bir de e, bazen erken canlı yayın yaptığımda sürekli aynı sorular geliyor Mehmet kardeşim. Böyle sakin bir canlı yayın güzel oluyor bence. Çok fazla yoğun olduğu zaman da sorular cevaplamaktan e, ki başımızı alamıyoruz yani. Limit anlamadım Mahmut Karasu, ne limit? Hayır, uykuyla alakası yok, zaten çalışıyordum. Şenol Yılmaz merhaba iyi geceler demiş. <clears throat> Mega Metal kaç T L'yi gördü? iki yıldır yirmi beş kırk arası demiş. elliler aşacak çünkü karı güzel, Mega Metal'de büyüyor, büyüyen bir şirket. <clears throat> Hoş geldin Şenol Yılmaz. Şöyle bir kanalımıza abone olalım arkadaşlar. Safkar'ı pazarlamaya çalışanlar var ama uzun vade kazandırır Safkar bir klima hissesi. Hani kış aylarında yükseleceğini zannetmiyorum.
C V K Maden iyi geceler maşallah. C V K Maden yapmış. Elindeki lot fazla herhalde C V K Maden'den. Adam nickini dahi C V K Maden yapmış maşallah. Ben teşekkür ederim Coşkun Koç. WhatsApp grubumuza da beklerim arkadaşlar. beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir açıklamalar kısmında WhatsApp numaramız mevcut. beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir oradan yazabilir. WhatsApp grubumuza üye olabilirsiniz ki ben size canlı yayın sonrası dönüş yapacağım. Bakın böyle az kişiyle daha sakin bir canlı yayın, daha dinlendirici bir canlı yayın yapıyoruz. Yoksa iki yüz kişi, üç yüz kişi olduğunda sürekli yazılar, sürekli sorular, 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 ne anlatmak istediğimizi biz de anlayamıyoruz bazen. <clears throat> Vakko demiş, ne olur demiş. Vakko'da üç bin lot var demiş. Maliyet kaç ama Ahmet Yaşar? <clears throat> Kanalımıza yeni gelenler bir abone olalım. Yeni strateji, yeni strateji nasıl olmalı? Tavan tavan giden hisselerin devri kapanacak sanki demiş. Bence kapanmaz tavan tavan gider hisse. Bu toplayanlar, bu tahtacılar olduğu müddetçe bu tavan hisseler devam eder. Yeni halka arzlara katıldınız mı? Katılmadım ben. C V K M'den teşekkür ederiz. Beğenilere de basalım. Yeni gelenler kanalımıza abone olalım. Maliyet altmış dört demiş. Vakko bence altmış dörtlerden iyi değil yani, öyle de fazla yukarıdan almamışsın yani. Devam et Vakko'ya üç bin lotla. Yeni gelenler kanalımıza bir abone olalım. Gecenin bu saatinde bizi izleyen herkese de teşekkürler. Saat ikiye çeyrek var. Bizi sonradan izleyenler de lütfen hemen kanalımıza abone olup beğenilere bassınlar. Selam demiş. Çam ve aleykümselam. Mehmet Bin Holding. Yani ne düşecek zaten dipte Bin Holding öyle yüksek fiyatlarda der ki. <clears throat> Linkin yüzde dört bin bedelisine girmek için daha önceki videolarımda söyledim. yüzde dört bin bedelisine gireceksiniz. Linki alın dedim. Ya çam. Hmm. Bu saatte bizi nereden izliyorsunuz arkadaşlar? Bir yazın bakalım. Şu an çalışanlar var mı? Güvenlik olan gece bu saatte bizi izleyen ne iş yapıyorsunuz? Hadi ben bu saate kadar çalıştım, uyumadım. Bir canlı yayın yapıyorum. Sessiz bir ortam olsun diye. Ama siz bu saatte bizi nasıl izliyorsunuz? C V K Maden, C V K Maden'i çok aldığım belli. <laughs> Elinde dursun değerli kardeşim. Acele etme gider. Samsun'a selamlar. Bugün aldınsa iyi, diplerden almışsın.
Samsun'a selamlar Nihat Çam. Ne iş yapıyorsun Nihat Çam bu saatte e, esnaf falan mısın yol kenarında? Hani <clears throat> emekliyim çalışmıyorum demiş. Ama bu saatte uyumayınca hani bu saatte çalışan çalışanlar var mı arkadaşlar? Kimler şu an çalışıyor? Bir büfede olabilir, bir güvenlik olabilir bu saatte. Esnaf demiş. Nihat Çam e, şeyde misin böyle esnaf olduğuna göre kesin böyle böyle hani ara, araçların geçtiği yer falandır bu saatte. Esnaflık anca öyledir. İhya, İhlas yayıncılık ne olur demiş. Nurettin Gürbüz maliyet kaç? Dükkana yeni geldin de nerede? Yol kenarında falan mısın yani bu saatte hangi dükkan açılır ki? Ne? Üzerine dükkanı bu Nihat Can. Değil mi? Yol kenarında. Samsun şey mi? Karadeniz sahil yolu kenarında falan mı Samsun'da? Coşkun Koç da tren makinistiyim demiş. Maşallah maşallah. Yani bu saatte ancak tren makinisti bizi izler yani doğru. Ben de kafeden geldim çok pis yenildik demiş. Ne oynadın? Batak mı oynadın? yüz bir mi? Bu saate kadar yüz bir oynanır. <laughs> Büfe demiş. Aynı bu sahil yolunda mı bu? Karadeniz sahil yolunda bir büfe mi? Körfez'den iyi geceler. Bobet ve Bülbül. Bobet dursun elinde ki çimento hisseleri daha bir e, reaksiyon göstermedi ki yükselme için muhtemel hisselerden birisi Bobet, e, Çimbeton. Ben Çimbe yani şimdi şöyle ülkemizde bu hani TOKİ'ler yapılacak, beş yüz bin TOKİ yapılacak. E, deprem bölgeleri hala e, inşaat aşamasında daha birçok yerler var. Ve bunlar <clears throat> zamanla çimentolu inşaat sektörünü daha da alacak götürecek ki bunların hisselerde daha yansımayan hisselere yansımasını bekliyoruz. Tamamdır inşallah hayırlı işler dilerim. Nihat Çam nasıl büfe işliyor mu peki bu saatte? Bu saatte bizi yeni izleyenler, yeni keşfedenler de kanalımıza bir abone olsunlar. Allah bereket versin Nihat Çam. İhlas maliyet üç elli ise korkma Nurettin Gürbüz. Yani İhlas yayıncılıkta üç elli ise bekle yani. Kanalımıza da bu ara abone olalım. Yeni gelen arkadaşları görüyorum. O yüzden kanalımıza abone olun. Samsun'a gelirseniz beklerim. Görüşelim hocam demiş. İnşallah. Hani Samsun tarafına gelsek neden olmasın. İnsandan nasip de olacak, para sevecek. Bazı insanlar mıknatıs gibi parayı çekiyor şans. Şans yani şimdi borsada şans Bir yere kadardır. Bilgi, tecrübe, doğru hisseler almak. Bunlar şans değil. Bunlar belirli e, kriterlerin bir araya gelmesi arkadaşlar. Onu da belirtelim. Evet, beğeniler bir gelsin arkadaşlar. Rusya madencilik nasıl demiş. İyi. Bence uzun vade almak istiyorsan Rusya'yı alabilirsin. Eyvallah Nihat'cığım, kolay gelsin. Hayırlı işler. Beğeniler, kanalımıza abone olalım. Like'ları görelim arkadaşlar. Like'lar gelsin. Peki arkadaşlar, fazla sizleri uykusuz bırakmayalım. Görüşmek üzere inşallah. Yarınki canlı yayınımızda görüşmek üzere olsun. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. İyi uykular, iyi istirahatler arkadaşlar. WhatsApp numaram aşağıda yazıyor. beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir. Görüşmek üzere. Hayırlı geceler.